Yokluk her zaman vardı ama. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri zamanında da vardı. Hatta Ebu Hureyre anlatmıştım ya, hadım olmak istiyordu. E Allah'ın Resulü hani ben gencim, hani günaha düşmekten korkuyorum. Hadım olabilir miyim ya? Sorduğu soruya bak. Bir erkeğin soracağı sorumu bir hesap et şimdi. Harama düşmekten korkuyor ama bunun için böyle. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir şey söylemedi. Ebu Hureyre tekrar sormuştu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri yine bir şey söylemedi. Üçüncüsünde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri biraz da sitem ederek sinirlendi. İster e, hadımlaş ister bırak buyurmuştu. Yani aslında sinirleniyor, yapmadığı iş yani o aslında. O, o manada o. Seferde de sahabelerden soranlar oluyordu. Yani sefere gidiyorsun iki ay üç ay yol. Geri hanıma dönemiyorsun, bir şey yapamıyorsun. Yani gittin üç ay, döndün üç ay, belki altı ay yoksun. Şimdi böyle bir düşün. E, sahabelerden şöyle diyenler oluyordu. <clears throat> Ey Allah'ın Resulü, hani hadımlaşabiliyor muyuz? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri nehyetti. Yani bak sahabelerde bile bu sıkıntılar var. Bazen yokluk durumlarında böyle yerlerden geçebiliyorlar. Bunları da hesap edin. Koskoca sahabe olmasına rağmen.